Sendikalaşmak, işçinin sendikalı olması bu ülkede anayasal bir hak. Yazıyor. İş kanununa göre bir hak. Sendikalar kanununa göre yolu belli, yöntemi belli. İşçinin sendikalaşmak için ne yapması gerektiği güya belli. Bakıyorsunuz yasalara, kolay. 5 madde tık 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 sonra sendikalı oluyorsun. Ama işin gerçeğine baktığımızda işçi gerçekten insan muamelesi görmek ve çalıştığında aldığı ücret ona yetebilsin diye sendikalaştığında patronların bir sürü ayak oyunuyla karşı karşıya kalıyoruz. Bu kampanya barajsız sendika, yasaksız grev ve güvenceli iş adını taşıyor. İşçinin işi, ekmeği ve özgürlüğünün bir başka ifadesi aslına bakarsanız. Neden barajsız sendika? Çünkü bu ülkede gerçekten de işçinin sendikalaşma mücadelesinin, işçinin iradesini temsil eden ve patronun değil sınıfın, işçi sınıfının yanında duran zaten bir avuç sendika var ve onların önüne de patronlar baraj işte gibi bir şeyi ortaya koyuyorlar. Bunu ne demek istediğimizi siz zaten yaşayarak biliyorsunuz.
17 Ocak, 17 Ocak günü. Ondan sonra biz çok direndik, çok bağırdık. Bizi kale almadılar, gelmediler. Başlarına böyle bir şey geleceğinde farkında değildiler. Çok sağ olsun Mankul Başkanım geldi, bize sahip çıktı. Biz o gün örgütlendik ve ben o gün fabrikaya bağırdım. Arkadaşlar dedim, bizi köle görüyorlar bunlar dedim. Biz köle olmayı <coughs> kabul ettikçe yarın bizim çocuklarımız da köle olacak.
Evet. Boyun eğdikçe.
Ben 52 yaşındayım. Benim yani burada çalışacağım en fazla. Zaten devlet beni emekli etmiyor. İşveren de burun kıvırarak beni çalıştırıyor.
Nereye üye olduysanız olun dedi, fark etmez dedi. Ben dedi imalattan sorumlu bir şahsım dedi müdürüm dedi. Bundan sonra dedi, kimsenin dedi gözyaşına bakmam dedi. Tutarım dedi tutana, veririm dedi yukarı, yukarısı halletsin. Kendisi daha sonra geldi akşam üzeri işte. Ya görüyor musun dedi işte bak iki kişi daha yok. Onlar da olsa daha rahat çalışacaksınız dedi. Abi dedim bak hepimiz insanız dedim. Ben yine saygısızlık yapmadım. Sonuçta dedim bizim Toyota araba fabrikasında çalışan robotlar değiliz dedim. Bak dedim geçen hafta 2 gün dedim sen gelmedin dedim buraya. Haklısın dedi bana bu sefer. Yukarıya anlatamıyorum dedi. Ama sen zamanında yukarıya ben bu işi hallederim. Benim bütün modeller fark etmez. Her modeli aynı sayıda çıkartırım dersen o senin başına çöker. Sen benim başıma gelip çökersin.
Tek sendikalı olan beyaz yakalı benim. Zaten orada sadece o arkadaşları ilk başta izlerken daha sonraki mücadelenin şekillenmesinden dolayı ben arkadaşların yanında olmak için hemen sendika üyesi oldum ve en başta atılanlar zaten başımıza geleceğini biliyorduk. Yani bile bile hani şey derler ya, sen yanmazsan ben yanmazsam nasıl çıkacak karanlıklar aydınlığa, öyle olması gerekiyordu. Bence biz onurlu olan taraftayız. Ben herkese bunu söylemek istiyorum.
Dediğim gibi düne kadar Emek Partisi'ni, Evrensel Gazetesi'ni, işte TEKSİF Sendikası'nı, Mahkum Başkanımı tanımazdım, bilmezdim, uzaktan bakardım. Evet, şu anda işsiziz ama aslında daha mutlak bir işimiz var, daha kutsal bir işimiz var diyeyim. Biz şu anda tabii ki hani maddelerimizin arasında işe iademiz vesaire, iş güvencemiz var ama dediğim gibi ben bunu yaşadıysam benim çocuğumun bunu yaşamasını istemiyorum.
Ben orada yaklaşık 4,5 senedir çalışıyorum ve engelliyim.
Bizim konuşma yüzümüz konuşamıyor.
Doğuştan engelliyim. İlk geldiğim zamanlar aslında çok güzeldi. Sonrasında işler değişmeye başladı. Daha doğrusu örgütlenip sendikalaşmaya başladıktan sonra. Sendikalaşmaya başladıktan sonra ben işverenlerin ve aşağıda bizim departmanda çalışan üretim müdürlerinin, daha doğrusu öyle söyleyelim, bana olan tavırlarının değiştiğini fark ettim. Şimdi ben bir engelli olduğum için benim iş sahamı gittikçe daraltmaya başladılar. Tabii ben iki üniversite mezunu olduğum için psikolojik olarak da ne yapmak istediklerinin de farkındayım. Yani ben aptal da değilim ki bunu takım liderlerine de söyledim. Arkadaşlarım da keza görüyor. Yani hiç olmadık yerde mesela çalıştırmaya çalışıyor. Özellikle bizim acil kaçış noktaları dediğimiz, yani bir yangın ya da deprem anında kaçabileceğimiz yerlerde şu an çalışıyorum. Ve öbür tarafta bizim işte kesmane dediğimiz bir katır makinesi var. Tam onunla dip dibe böyle çalışıyoruz. Bu çok son derece yani tehlikeli diyebileceğimiz aslında bir çalışma ortamı. Ve o kadar dar bir alan ki yani sizin o çalıştığı, yani oturduğunuz masanın alanı kadar diyebilirim. Ve beni sürekli oraya çalıştırmaya zorluyor. Ve
Ben atılan 7 arkadaştan biriyim. 17 Ocak'ta direnişe kalkıştığımızda 4 arkadaşımız işinden haksız, hukuksuz bir şekilde kovuldu. Biz onların geri alınması için 3 arkadaş çıkıp bir konuşma yaptık. Atılan işçileri geri al, sendikasal haklara saygı duy diye bir konuşma yaptık ve biz 46. maddeden biz de haksız, hukuksuz bir şekilde işimizden olduk. Ben buna bireysel olarak ya da DİGEL Tekstil olarak bakmıyorum. Bu işçi sınıfının dayanışması. Bugün Digel'i almak, yarın Hugo Boss, Ray Robson, büyüklü küçüklü bütün tekstil firmaları için çok önemli bence. Biz içeride de dışarıda da şu an çok güçlüyüz. Ben onu hissediyorum. Birlikteyiz. Siz de bugün gördünüz. Çok coşkuluyduk. Çok mutluyduk. Burada olduğumuz için de çok mutluyuz. İşçinin aslında daha çok bilmesi, daha çok bilinçli olması lazım. Ama ben bile 4 senedir tekstil işindeyim. Daha yeni yeni sendika nedir, haklarımız nedir, bunları yeni yeni öğreniyoruz.
Örgütlü olmanızdan korkuyorlar. Çünkü işçi sınıfının Sınıf olarak birleşik kolektif gücünü işçinin öğrendiğini anladıkları anda işçinin hani başka bir güce dönüşeceğini biliyor onlar da. Bugün eğer bu memlekette işçi sınıfı grev yapabiliyorsa sevgili arkadaşlar, kabel işçilerinin sayesindedir. Bundan işte 60'lı 70'li yıllarda kabel işçileri, daha doğrusu grevin yasak olduğu, olmadığı dönemlerde kabel işçileri grev yaptı ve arkasından bu hakkı kazandılar. Siyaset aslında bir avuç profesyonelin, bir avuç işte ağzı çok yapan, çok bilmişler topluluğunun yapacağı bir şey değildir. Aslında işçi sınıfının yöneteceği, emekçilerin yöneteceği bir ülkede adaletin de demokrasinin de daha farklı olacağını, daha güçlü olacağını ve daha özgür bir ülkede, daha demokratik bir ülkede, daha adaletin var olduğu bir ülkede yaşayacağımızı buradan öngörebiliriz sevgili arkadaşlar. Bu açıdan bizler hani Emek Partisi olarak işçilerin adına siyaset yapma değil, işçilerin kendisinin siyaset yapmasını isteriz. İşçilerin kendisinin siyasete müdahil olmasını isteriz. Onların adına biz değil, bizim elimizdeki bütün olanaklarımızla sizlerin o siyasete müdahil olmasının yollarını açmaya çalışırız.